Habertürk nokta com'dan herkese merhaba. Güneşi Söndürmem Gerek filminin oyuncularıyla birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
bulduk.
Filminiz hayır, hayırlı olsun. Emeğinize sağlık. Gerçekten e, fragman oldukça etkileyiciydi.
Teşekkür ederiz.
E, hislerinizi öğrenelim. Neler hissediyorsunuz? Çekim süreci nasıl geçti?
Ee, heyecanlıyız tabii ki. Ee, ne çıkacağını biz de çok merak ediyoruz.
Hı hı.
Ee, çekim süreci çok keyifli geçti. Hazırlığı da öyleydi ama asıl çekim süreci işte zaten Kıbrıs'ta çektik. Ee, hiçbirimiz daha önce gitmemiştik ya da gidenimiz de o kadar uzun süre kalmamıştı.
Hı hı.
Ee, yaklaşık bir ay e, orada kaldık. Hem tatil hem çalışma, work and travel <laughs> gibi bir şey oldu.
Gibi bir şey.
Ee, çok güzel geldi o İstanbul'un yoğunluğundan ve işte temposundan, e, trafiğinden, her şeyinden sonra. Çünkü doğal e, tabakası da oldukça böyle güzel ve e, uçsuz bucaksız bir yer Kıbrıs. En azından biz gittiğimizde bize öyle gelmişti. Ee, orada oranın tadını çıkarttığımızı düşünüyorum çalışırken.
Sizin için nasıl geçti peki? Daha önce gitmiş miydiniz Kıbrıs'a?
Ee, ben hiç gitmemiştim. Çok güzeldi ya. Ben bu, bu arada benim beklediğimden daha şeydi. Daha güzeldi.
Evet, benim de.
Ya bir de bizim çekim yaptığımız yerler gerçekten hani dağlara çıktık, işte e, çok güzel koylarda çekimler yaptık.
Hı hı.
Fazla estetik yerlere gittik zaten yani.
Filmimiz, filmde de göreceksiniz yani çok e, müthiş manzaralar, müthiş bir estetik var.
Evet.
Ee, e, e, bütün onların içinde bir de gerçekten İstanbul'dan uzaklaşmak bana da iyi gelmişti. Biraz çok yoğun bir tempo şey,
Hmm.
Evet, özellikle şu hengamede.
e, e, hengamesi şey ülkenin durumu böyle bir çıkıp böyle bir Kıbrıs'ta bir ay e, şey olmak, izole olmak böyle orada tamamen işimize konsantre olmak çok güzeldi.
Evet.
Çok mutluydum ya. Dönüşte bayağı üzülmüştüm ben.
Siz nasıl beğendiniz mi peki?
Ee, Kıbrıs gerçekten çok şahane bir yerdi.
Hı hı.
Ee, çok keyif aldık oradayken. Ee, ve başka bir dünyada gibi hissettirdi. Buradan çıkmak, uzaklaşmak çok çok iyi geldi. Bu da ister istemez işe de yansıdı.
Evet.
E, karakterlere de yansıdı. Çünkü başka bir dünyanın başka insanlarıydık. Ee, onun da filme yansıdığına inanıyorum. Ee, enteresan, güzel, estetik dediğiniz gibi çok güzel bir şey ortaya çıktı.
E, filmler, yani film yaklaşık kaç ay sürdü çekimleri?
Bir ay.
Bir
Bir ay.
Bir ay.
ay, evet. Hı hı.
Hı hı. E, peki yani tabii ki de elbette aşk herkesin hayatında farklı şekilleniyor. E, filmin konusu da aslında e, aşktan doğuyor.
Hı hı.
E, peki siz senaryoyu okurken e, ne hissettiniz?
Ee, ya ben kendi adıma şey hissettim. Ee, böyle hep aynı şeylerin üstünden gidiyorum ama hani temelde aslında biz bütün hikayeyi ve bütün karakterleri e, Umut'un e, gözünden e, ve onun kurduğu ilişkiler e, üzerinden tanımlıyoruz ve görüyoruz.
Hı hı.
Ee, onun böyle hem e, duygu durumunun çok karışık olduğu, yarı yas tuttuğu, yarı böyle başka şeyler yaşayıp yaşamayacağına karar veremediği bir e, ruh halinde e, karşısına çıkan e, sürprizler ve onları e, değerlendirmesi <laughs> işte Eee, ve yaptığı tercihler üzerinden, eee, bir senaryomuz var. Eee, ben okuduğumda zaten bir genç kızın bu, bu kadar duygu geçişlerinin, eee, böyle yansıtılmış olması fikri beni çok heyecanlandırdı. Çünkü ben, eee, küçükken, eee, bu tarz işte bir genç kızın büyüme hikayesi, eee, işte kafa karışıklıkları ve onlarla nasıl baş ettiğine dair yapımları böyle çok büyük bir heyecanla belki de o baş, eee, karakteri kendimi yerine koyarak ve o olmak isteyerek izlerdim. O yüzden bu sefer de ben, eee, onu oynamış oldum. E, o yaştaki, e, hani Serra'nın da hayalini, e, bir nevi gerçekleştirmiş oldum. O yüzden tabii ki okuduğumda beni çok heyecanlandırmıştı o anlamda.
Evet, peki siz? Sizden de alalım.
Ya ben e, senaryoyu okuduğumda aşkın her türlü varyantı var gibiydi. Hani bir aşk neler yaşatabilir? Yani bu kadar şey yaşatabilir. <laughs> Gerçekten çok çeşitliydi ve bir sürü duygu yaşattı bana okurken de. Ki bu e, aşk üçgeninin, çok da spoiler vermeden konuşmaya çalışıyorum. Bir tık dışında olan biriyim ama böyle hani dışarıdan olayları izleyip ve gerçekten ay ne yapılmalı, şu anda ne yapması gerekiyor, arkadaşıma ne söylemeliyim, nasıl destek olabilirim ona tadında bir karakter zaten Göktuğ. Ve tüm yaşananları böyle izlediğim gibi de bir e, hissiyatım vardı. Ve bu sürecin bir parçası olmak da bana çok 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 heyecan verdi. Okuduğum yerleri görünce zaten, tekste okuduğum yerleri, wow, büyülendim. Bu da bize hizmet etti birçok anlamda. Ee, yaşadık ya.
Evet. Yani illaki hani yaşanmışlıklar da göz önünde canlanmıştır illaki. Hani siz neler hissettiniz senaryo aşamasını, yani senaryoyu okurken?
Hı hı. Ya e, ben şimdi Kerem karakterini oynuyorum. Kerem'in e, Umut'un aslında Umut'un peşinden bu kadar böyle gitmesi ve e, bütün ön yargılara rağmen, bütün çatışmalarına rağmen, ya ilişkileri aslında bir e, çatışma üzerine kurulu. Fakat <laughs> spoiler vermemek için söyleyemiyorum ama e, aslında altında yatan şeyler var. E, ve kafası ikisinin de çok karışık ama birbirlerine bir şekilde tutuluyorlar ve e, çok güzel bir şey yaşıyorlar. Hatta o kadar güzel ki biraz nasıl bu kadar güzel olabilir diye düşündürüyor ve <laughs> biraz insanları e, endişelendirecek kadar her şey mükemmel. Ve altında bir gizem var ve e, birden fazla gizem var.
Beklentiyi çok yükseltiyorsun şu anda.
<laughs> Yani
<laughs>
Az bile.
finalde hepsini anlıyoruz. Ama e, gerçekten ya ben de şeyi düşündüm, evet.
Mükemmel bir aşk.
Yani böyle tutkularının peşinden saf bir şekilde, çok cesur bir şekilde gitmek benim çok heyecanlandırdı yani. O e, çok güzel bir film. Yani hayatlarımızda çok yapamayabiliyoruz.
Evet.
Böyle e, daha çok böyle
Evet.
Evet.
filmlerdeki o karakterlerde görüp ya keşke biz de ya işte böyle aşklar diyoruz ama aslında aslında cesaretle ve o e, gözünü karartmakla ilgili bir şey. E, bunu yaşıyor Umut'la Kerem ve çok özel bir şey yaşıyorlar. E, çok güzeldi.
Peki canlandırdığınız karakterleri biraz anlatmanızı istesem ne söylemek istersiniz?
En sevdiğim yer.
Ah, konuş.
Gerçekten.
Hadi bakalım.
<laughs>
<chuckles> Konuş.
Evet.
Ben hemen gireyim. Ee, aklınıza çevrenizdeki en yakın dostunuz olarak gördüğünüz insanları hayal edin. Bunu her yerde söylüyorum ve söylemeye de devam edeceğim. O insanlardan birer parça hayal edin. Göktuğ'da o parçalardan en az bir tanesi var. Her zaman yanınızda, iyi günde, kötü günde, ağlarken, gülerken hemen yanınızda size destek olmak için orada. Ve Göktuğ izleyen herkesin yanında olacak bir karakter.
Göktuğ biraz eğlenceli bir karakter galiba.
Biraz mı?
Biraz değil.
Kulağa öyle geliyor.
Çok, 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 çok.
Biraz mı? <laughs> Çok eğlenceli bir karakter. Ee, neşeli. Zaten izlerken de umarım herkes o aynı şeyi hissedecek. Çok içten, e, çok inanarak ve çok yaşayarak e, hayata doğmuş bir <laughs> karakter gibi bir şey düşünmedim. Çok seviyorum Göktuğ'u. Umarım izleyen herkese çok sever.
Evet. Sizin canlandırdığınız karakter peki?
Eee, benim canlandırdığım karakter bir kadın olma yolunda, eee, böyle, eee, bir takım işte kayıplar yaşayan, eee, ve o kayıplar esnasında o kayıpların yasını tutarken de böyle hayatın karşısına çıkardığı insanlarla sınanan ve, e, işte, e, o sınavı atladığında da çok güzel şeyler yaşama şansı elde eden, bütün bu sürecini izlediğimiz bir karakter.
Hı hı.
Eee, yani duygu durumu çok karışık başlıyor. Eee, çok daha dipte başlıyor ve sonrasında hayat onu böyle yavaş yavaş yukarı çekiyor. İşte, e, en yakın arkadaşı Göktuğ, e, karşısına çıkan, e, gerçek aşkı mı diyeyim, ne diyeyim artık, gerçek aşk şeyini de çok kullanmayı sevmem ama, e, birden çarpıldığı, tutulduğu Kerem var hayatında, diğer arkadaşları var, e, hayatına giren diğer erkekler var. E, fakat, e, o bir tercih yapıyor, işte içgüdülerini dinliyor vesaire. Ee, çok daha içgüdüsel davranan, e, çok daha özgür. Yani demin Samet'in dediği çok doğru. Şimdi biz bu filmi bu kadar aslında böyle anlatıyor ve işte farklı olduğunun altını çizmemiz, çizmemizin sebebi orada aslında, e, alternatif bir evren var. Yani şey, kurgusal olarak söylemiyorum bunu. Biz, e, kendi gündelik hayatlarımızda yaşadıklarımızı, hissettiklerimizi gösterme üzerine değil, daha çok saklama üzerine, e, nasıl desem programlandığımız bir sosyal hayat yaşıyoruz. O evrende aslında çok da öyle değil. Herkes hissettiğini özgürce dışa vurabiliyor. Ee, gençliğin de öyle bir etkisi var. Hani biz gençlik enerjisi deyip duruyoruz ama en çok o hissettiğini dışa vurma, e, özgürlüğünün altı çiziliyor bence.
Evet.
E, bu anlamda da yani Umut'un ben ona öncülük ettiğini düşünüyorum. Kız ne yaşıyorsa onu gösteriyor.
Evet, evet.
Dilinde de o var, yüzünde de o var.
Kesinlikle.
Yani normalde hiçbirimiz böyle hayatlar yaşamıyoruz.
Evet. Umut.
Aynen öyle.
O yüzden de o, e, sahneleri oynamak aslında bizi kendimiz, yani oyuncu olarak değil, e, insan olarak özgür kıldı bence. O yüzden Kıbrıs'ı çok güzel hatırlıyoruz yani.
Evet, evet.
E, böyle bir karakter.
Mükemmel.
Umut zaten ya o kadar gerçek, o kadar dürüst bir karakter ki hani filmde göreceksiniz çevresinde böyle erkekleri magnet gibi <laughs> çekiyor ve hani ki- kim nasıl aşık olmaz ki Umut'a yani, öyle bir karakter.
<chuckles>
Çok gerçek. Ee, Benim de Kerem için söyleyeceğim, hani e, bütün bunların peşinden giderken e, aşkın yaşadıklarının hep sırtlarında çok ciddi yükleri var. E, ve işte bunları çözmeye çalışıyorlar. Böyle gencecik insanlar böyle çok büyük dertlerle de cebel, cebelleşiyorlar içlerinde ama bir yandan da aşıklar, mutlular. E, o açıdan filmde gerçekten her türlü duygu var yani.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Peki filmde sizi en çok etkileyen sahneyi sorsam? En çok etkilendiğiniz sahne.
Ben her seferinde farklı cevap veriyorum.
Nedir?
<laughs> Etkilendiğim.
Ya her sahnemi gerçekten çok etkileyici buluyorum. <laughs> Tam Göktuğ cevabı oldu.
Eee, ya bir şey çok güzel bir şey bence.
Ee,
Hani biz şimdi bir senaryo okuyoruz. Sonra üzerinden bir zaman geçiyor. Sete çıkıyoruz. O okurken bir şey hissediyoruz ilk gördüğümüzde. Sonra onu gerçek kılmaya çalışıyoruz.
hı hı.
Eee, işte, hani Samet'in de dediği gibi çok böyle gerçek duygular var. Mesela ben, eee, Umut adına o yas tuttuğu dönemde, eee, kaybettiği kişinin sürekli mezarına gidip, eee, onunla konuştuğu, e, sanki hiç gitmemişçesine ya da, eee, bir süre sonra gittiğini kabul ettiği ve, eee, onu affettiği, eee, bazı işte, e, sekansları vardı.
Hı hı.
Mesela ben, e, oralarda kendi adıma etkilenmiştim. Ben zaten, e, e, o duygulara biraz daha yatkın biriyim. Eee, o yüzden en çok oralarda. Bir de, e, şey, yani bu kadar güzel bir, e, gençlik, e, aşkı, e, tabii ki bazen hani şu an yaşadığımız hayatlarda biraz biraz ütopik, ütopik de gelebiliyor. Biz o ütopyayı yarattık orada. O yüzden, e, Kerem'le Samet'le olan sahnelerimiz de bayağı etkileyiciydi.
Evet ya.
Özellikle işte, e, göğe bakma durağı vesaire.
Evet.
Sizin hatırlattığın iyi oldu.
O orman gezintisi yaptığımız <laughs> ya bir, bir, bir orman böyle dağ yolundan gidiyorduk bir sahnede.
<laughs>
Benim e, şarkı söyledim.
Kaza mı?
Hayır yok, hiçbir negatif bir şey olmadı ama Serra çok korkmuştu. Ya.
E, ya şöyle, şimdi Kıbrıs'ta, e, trafik bizden tamamen ters akıyor.
E,
Hı hı.
Ee, ve yani biz bunu biliyoruz, e, ama işte direksiyon solda falan, sağda mı ne?
yani beynimiz ona uyum sağlayamıyor ve
Evet.
E, her gidiyoruz yolda normal sıkıntı yok.
bir garip oluyorsun ve
Sonra bir bakıyorum Samet diğer şeride geçmiş ve karşımızdan bir araba geliyor ya.
ha, ormana giriyordum ya bayağı.
Evet evet ve şey zaten hani araç da <laughs> zaten vintage bir araç falan böyle estetik uğruna çok şey.
Ormana giriyordum az kalsın. Evet, çok eski bir arabaydı.
Ve o araçları kullanmak da zor olur.
E,
Ya zordu ya, bayağı zordu.
neyse iyi idare etti. Tek parça geldik.
Hiç belli
Evet, çok
O sahneyi
<laughs>
şükür.
kaç kere çektiniz peki? Yani
hiç hiç belli etmedin ama.
Çok
o aracı kullanma, o şeride alışma.
Yani Samet şöyle iyi idare ettiği için çok fazla kesip take almadık galiba.
evet ya, ben kurtardım.
Genelde akıtıyorduk.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Övmek gibi olmasın.
Hakkını vereyim değil mi?
<laughs> Ya iyiydi evet.
<laughs>
Hallettik.
Evet. Eee, peki yani tabii film romantizmi görüyoruz, gizem var, eee, işte gerilimi de barındırıyor. Yani çekimlerde zorlandığınız oldu mu diyeceğim ama sanırım en çok zorlandığınız sahne bu araç mevzusu mu?
Yok yok ya, o çok basit bir
Yok, yok. O
En çok
şeydi.
şey, o o
zorlandığınız nasıl olacak
Bir tık daha
Evet, komik, komik bir an
ya?
o
olarak.
teknik bir şeydi yani.
Ben
komikti de yani çok
Evet.
bazen şeyi hatırlıyorum sadece, yani ya hakikaten o an bir şey olabilirdi hissi ben düşününce geliyor ve o an iyi kurtarmışız diyorum sonra böyle.
gülüyorduk. Evet. O umurumuzda da değildi bu arada. Yani ne olacak,
Evet yani
<chuckles>
hallederiz falan.
çok rahattık ya.
<chuckles> İstanbul'da olduğumuz ruh halinde değildik zaten. Yani çok daha rahattık hepimiz yani.
Evet evet böyle belki de Umut'un, Kerem'in, Göktuğ'un, yani biz o bahsettiğimiz o cesaret, o enerji bizde, bize de tabii ki her gün oradayız, ona konsantreyiz, bize de geçmişti yani.
Hı hı. Evet.
Çok daha rahat, çok daha böyle güvenli ve stressizdik yani bence
Ee,
Evet.
orada.
en zor sahneler şeydi, hani benim adıma aslında en etkilendiğim ama aynı zamanda da en zorlandığım sahneler işte hani artık olmayan birinin, e, yasını tuttuğum ve hep kendi başıma kaldığım, e, yerlerde.
Evet.
E, oralar zaten hani bir insanın hissetmesi için hani kendi hayatımızda da zor duygular. E, oralar diyebilirim.
Hı hı.
Fiziksel olarak zorlandığımız sahneler vardı.
Evet, evet.
Kaçma kovalama sahnelerimiz olsun.
Evet.
E, kaçışlarımız var.
Yuvarlanmalar, kayalarda diz, di- evet, diz yazmalar, kardiyo.
Evet, yuvarlı diz yarmalar, e, falan filan. Evet, bolca kardiyo içeren sahnelerimiz vardı.
Evet. <chuckles>
Onlar da nefesimizi kesiyor.
<chuckles>
Ben şeyi söyleyebilirim.
<chuckles>
Basketbol e, sahasındaki o ilk aslında ilk tanışma, göz göze gelme sahnemiz bizim. E, ben en çok o sahnede zorlandım çünkü sahanın içi aşırı sıcaktı.
Niye?
A, evet, evet,
Ah evet ya tabii ki.
Hatırlıyor musun onu ya?
evet.
Ya
Fırın gibiydi, değil mi?
Ama gerçekten ya o- bu ya normal bir sıcaklık değildi.
evet şimdi biz
Hani gerçekten fırın gibiydi.
evet onun, onun altını çizmeliyiz yani.
Hangi ayda çekmiştiniz filmi?
Sıcaklar biraz zorladı bizi.
Ağustos.
Ağustos'ta.
Ağustos.
Hı hı.
Ağustos ayında Kıbrıs'tayız ve şey e, ses olmasın diye klima açamıyoruz. Kapalı alandayız falan.
Hı hı.
Öyle sahneler
Yani
Zor
zorluyordu.
bizi yap, bizim yapımcımız, e, Kıbrıslı ve şey hani konuştuğumuzda bana şey söyledi, kendini elli beşe hazırla.
olmuştur, evet.
Yani kendini elliye hazırla dedi ve ben
Evet, evet. Bayağı yüksek.
Sanki otuz derece.
ben gerçekten hani oturup meditasyon falan şimdi terliyorsun falan, hani gitmeden önce böyle bir hazırlık yapmaya çalışıyorum.
Evet, evet, yüksek rakamlar yani.
Sonra gittim hani yine kırk üçler falan da ama ben hiç alışık değilim yani.
Hı hı. Be- Benim de zaten en zorlandığım şey o oldu. Ee, bir sahneyi çekiyoruz.
Sürekli tişörtümüzde lekeler var.
Hatırlıyorsun değil mi?
<chuckles>
Bir sahne çekiyoruz. Tık kestik. E, Gürberk'in üstünü işte kurulayalım. Tık. Her take'ten sonra sırılsıklamım ben.
Çünkü rengi bir ton atıyor, sırılsıklam her yere yani.
Tonu değişiyor falan. O biraz zorladı. Bir de zorlanmaktan ziyade çok zorluk çıkardığım alanlar oldu benim biraz. Bu esprisi tabii. Ee, şimdi belli alanlarda yönetmenimiz Hande Hoca e, alan verdi. Ve orada biraz takıl ya, Göktuğ ol dedi bana. Birkaç böyle yerde doğaçlama da çok yaptım. Böyle olunca e, her take'te aynı doğaçlamayı yapmak biraz e, zor olabiliyor. E, bazı yerlerde kaymalar oldu. Ben habire farklı bir şey oynuyordum ben aman diye.
Aa evet farklı. <chuckles>
Oralarda biraz zorluk çıkartmış olabilirim. <chuckles>
Peki gerçek hayatta da canlandırdığınız karakterlerden, eee, yani bir şeyler, ortak yönleriniz var mı?
Hı.
Sanki sizde varmış gibi. Yine
Evet evet var gibi değil mi?
Öyle.
Var
herkesin işte o aradığı
Hı hı.
onda canım.
alo dediği kişiymişsiniz gibi geliyor bana.
Var var.
Evet, ya tabii ki de Göktuğ'yla benzer ve ortak olduğumuz noktalar var. Ama ben de farklılıklarının daha çok olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Aslında filmde gitgide daha olgun ve daha bilgeleşen bir e, Göktuğ da göreceğiz. O enerjik Karakterinin o fıldır fıldır olduğu halinin bir tık daha oturaklı ve bir tık daha olaylara dışarıdan bakabilen o Bilge Göktuğ'u da görüyoruz. Ee, ama gerçek Gürberk'te bir tık daha böyle kendi kendime kaldığımda daha böyle sakin, daha melankolik takılmayı böyle seven biriyim aslında.
Hı hı.
Göktuğ'yla farklılıklarımız da var. Ee, ortak noktalarımız da var tabii ama bu benim diyemem tabii.
Evet. Eee, peki izleyicilerin filmi izledikten sonra, eee, salondan hangi özel, yani özellikle hangi duyguları, duygularla çıkmasını arzu edersiniz ya da istersiniz?
Yani sen söyle.
Ben, heh, sen lütfen.
Ben unutmam.
Tamam.
Aklımda.
Ben biraz böyle haldır huldur hemen o anda. <laughs> Ee, filmden çıkarken e, herkesin etrafına, arkadaş ortamına şöyle bir bakıp e, belki şans vermek, birilerine şans vermeyi deneyebilir. En önemlisi de kendilerine bir şans vermeyi düşünebilirler belki.
Hı hı.
Ee, daha farklı tecrübelere daha açık olmayı düşünebilirler. Ee, o anda yaşadıklarının kıymetini bir tık daha bilmeyi belki hissettirebilirsek çok keyif alırım, mutlu olurum.
Evet.
Ha, evet. Bu arada tam tersi arkadaşlıkları böyle sorgulatabilir. Hani o kadar
Evet.
Evet.
güzel arkadaşlıklar var ki filmde. Gerçekten hani Göktuğ'la Umut'un arkadaşlığı, sizin o arkadaş grubunuz o kadar birbirlerine destek oluyorlar.
Hı hı.
O kadar e, en kötü günlerinde birbirlerinin yanında oluyorlar ki hani belki de "Lan be- benim arkadaşlarıma bak şuna bak da dedirtebilir yani.
Hı hı.
Ya ben şeysini çok severim. Sinemada e, iyi bir film izleyip çıktıktan sonraki o ilk beş on dakika bir his olur böyle. Hayatın gerçekliğine dönmeden önce o filmin enerjisiyle, hissiyle kalırsın.
Hmm, tadı damağında kalır.
E, o sinemadan çıkan insan olursun ya ayrı bir varlık gibi ve o, o hissi ben çok severim. E, filmden çıkanlar da o olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, ben kopya çekeceğim. Ee, benim e, fragmanı izlediğimde bizim ekibimizden e, biri şey demişti. Aşık olmak istedim demişti
Ha,
Aa.
izlediğinde.
evet.
Ee, evet sen dedin <laughs> Mustafa. <laughs> Ee, ben onu isterim ya. İnsanlar çıktıklarında yaşları kaç olursa olsun, hatta yani bizim yaşımız daha büyükler, işte anneleriyle babalarıyla gidecek belki, e, işte daha gençler, yaşı daha küçük olanlar.
Evet.
Onlar da herkes böyle aşık olmak isteyerek çıksın.
Güzel ya, evet.
Evet. Eee, sizi oyunculuğunuzun yanı sıra aynı zamanda, eee, şarkı söylediğinizi biliyoruz. Şarkıcı kimliğiniz de var. Peki filmde sesinizi duyabilir miyiz?
Yok.
Duyabilecek miyiz?
<laughs> Ben ikisini e, ayırdım şu an. Yok, filmde şey olarak ya karakter olarak e, şarkı söylemedim. E, yani o tercih etmedim açıkçası. Çünkü e, onu geçmişte yaptım. E, çok iyi bir kombinasyondu. Karaktere, karaktere dair de çok önemli bir parçaydı şarkı söylemek ya da solist olmak.
Hı hı.
Yani bir önceki projede. E, ama burada hani o şeye konsantre olmak istedim. E, o hikayenin akışına ve işte kızın e, duygu karmaşasına ve yaşadıklarına konsantre olmak istedim.
Hı hı.
Şarkı söylemedim o yüzden.
Evet. Eee, peki gerçek hayatta aşktan kaçan mı yoksa kovalanan taraf mı?
Değişiyor.
<chuckles>
<laughs> Tamamen kişisine, dönemine göre değişiyor.
Ee, Evet.
Ben
Yani ben, ben genelde kovalanan oluyorum.
Ben de genelde kovalanıyorum.
<laughs>
Sen kovalanıyor musun?
ben aşkım için çok...
Sen kaçarsın.
Sen çok kovalı kaçıyor gibisin
Sen
Hayır,
ya.
kovalarsın,
hayır.
Oradan bir fedakarlık gelecekmiş gibi hissediyorum.
pardon. Ne kaçması? Sen büyük içine atlarsın.
Bana o kıymetli her şeyi hissettirecek biri için ömür boyu koşturdum. Kendi ömrümce. Ve bulduğuma inandığıma da sarıldım ve üç yıldır beraberim mesela. Ben aşk adamıyım.
Aman tanrım, mutlu
Ya bu bu
Harika.
son.
İlişki adamıyım.
burada bitirebiliriz.
Daha ne olsun?
Evet bu.
<laughs>
<chuckles>
Ben tapıyorum yani.
Yani inanılmaz.
Eee, yani bu arada tabii gerçek hayatta da duyuyoruz. Eee, malum kitaptan uyarlanan bir film beyaz perdeye aktarıldı.
Hı.
Eee, işte bir kitap okudum, aşka olan bakış açım değişti, işte hayatım değişti. Yani bu filmi dışarıda bırakırsak sizin böyle bir işte öne-, söyleyeceğiniz bir kitap ismi var mı? Ya da bir kitap etkilendiğiniz?
Hı.
Aa, hmm.
Hı.
Ee, benim var. Yani şöyle, benim birkaç tane var. Farklı dönemlerden ve farklı yazarlardan. Mesela bu türde, e, yani bu gençlik, e, dram, e, türünde ben, e, John Green'in, e, Looking for Alaska diye bir kitabını okumuştum. Bundan seneler önce. Üç defa okudum.
Hı hı.
E, ben bu türün örneklerini, yani film olarak da verilen, roman olarak da verilen örnekleriyle büyüdüm. E, John Green de bu anlamda en sevdiklerimdendir. E, sonra Looking for Alaska'nın dizisi yapıldı. Onu da izledim. Hani kitabı daha çok sevmiştim. E, bir de aşka, sadece aşka değil ama bir kadının kendini keşfetmesi. Çünkü hani oraya hiç parmak basmadık ama, e, aslında bu sadece bir hani, e, aşkı keşfetmek değil, Umut aynı zamanda cinselliğini de keşfediyor.
Hı hı.
E, benim o anlamda, e, gözümü açan kitap, e, on bir dakika, Paulo Coelho. E, iki tane söylemiş olayım. İki farklı tür.
Ee, bu türde mi olmak zorundaydı kitap yoksa beni etkilemesi yeterli mi?
Hiç fark etmez. Yani aşk da olur, işte, işte hayatımı değiştirdi diyebileceğiniz bir kitap da olur.
Ho- Jose Saramago var. Körlük.
Hı.
Hı hı.
O beni çok etkilemişti. O, onu okuduktan sonra bir şeylere daha farklı bakmaya başladım. Kafamı bayağı açmıştı. Çünkü e, bazı kalıpları çok üstünkörü kabul edip alıyoruz. Ama onun derinine indiğimizde, onun neler hissettirebildiğini düşündüğümüzde bütün sistemlerin değiş- değiştiğini görüyoruz. Bu da bir tık böyle dışarıdan bakmama sebep olmuştu. Beni çok etkilemişti.
Evet.
Ben Momo'yu söyleyebilirim ya. Aklıma o geldi. Bu
Evet.
Hı hı.
filmin hissine de yakın böyle. Ee, bir de tam böyle lise sonunda bir kitaptan çok etkilenmiştim. Ee, Kızıla Boyalı Saçlar, Kostas Moursavas diye böyle Yunan bir yazarın kitabı. Yine böyle bu filmdeki gibi böyle tam karakterimin oturduğu yaşlarda aşka, hayata dair e, çok şey öğretmişti bana.
Evet.
Ha, sen film olarak da şey, Umut'la şey, e, Kerem'e şey benzetmiştin. Before Sunset miydi? After Sunset hangisiydi? doksanlar Before Sunset.
Evet, Before Sunset ya şey ım, şeyin filmi üçlemesi, Before Sunrise üçlemesinin ilk filmi.
Hmm, evet.
Müthiş bir filmdi ve evet çok e, bir andırıyorlar, benziyorlar yani.
Rengi benziyor.
Evet. Peki elbette projeler geliyor, anlaşmalar imzalanıyor.
Hı hı.
Ee, yani siz nasıl hikayelerin peşinden koşarsınız?
Yani bir projeyi okeylemeniz için Hmm. e, kriterleriniz neler?
Eee, yani ben aslında ş- bir şey okurken tabii ki bize bir karakter önerilerek, e, hani o bilgi bizde olarak okuyoruz ve tabii ki ister istemez karaktere öncelik veriyoruz.
Hı hı.
Ben onu mümkün olduğu kadar yapmayarak işe dışarıdan bakmaya çalışıyorum ve e, o hikaye beni başta etkiliyor mu? E, hikaye tamam, diyaloglar iyi yazılmış mı? E, diyaloglar nitelikli mi, gerçek mi? E, hayattan mı? E, ona bakıyorum. Sonra karakterin kapladığı yere ve e, açıkçası ne katıp katamayacağım bakıyorum. Yani bana bir şey katacaksa ve ben de bir şey katacaksam o karaktere, onu oynayarak, e, o zaman benim için çekici hale geliyor.
Evet. Peki son olarak oyunculuk yapmak sizi ne hissettiriyor? Ee, yani malum rekabet büyük.
Hı hı.
Hı hı.
Oyunculuk yapmak ne? Rekabetle ne alakası var?
Yani çok fazla işte dijital pla- platformlar var artık, T V var, bir sürü proje var.
Aha, ha.
Bir oyuncu olmak isteyen milyonlarca insan var.
Ha, oyuncular arasındaki rekabetten mi
Hı hı.
Tabii. Hı hı.
bahsediyorsunuz?
Ben kişisel olarak, ben girebilir miyim bu arada?
Tabii ki.
Ee, başka oyuncuların nasıl bir yol izlediği veya ne yaptıklarıyla gerçekten çok ilgilenmiyorum. Bu şey değil, umurumda değil gibi bir yerden değil. Herkesin başarısına seviniyorum, mutlu oluyorum. Herkesin yolu açık olsun. Ee, o potansiyele sahip o-, olan insanlar umarım kendilerini bir şekilde gösterebilirler. Temennim bu oluyor. <clears throat> Ama içeri dönüp oyunculuğun bendeki yeri, e, bir tık daha böyle farklı ele alıyorum diyeyim. Her oynadığım karakter bende bir eksikliği tamamlıyor gibi hissediyorum. Sanki şunu yaşasam, acaba şunu yaşatsam ben dönüşür müyüm? Ben neye dönüşürüm veya? <clears throat> O boş, boşluklar ve eksiklikler doldukça bambaşka bir Gürberk olmaya başlıyorum her işten sonra. Ve bu dönüştüğüm kişi de, e, daha ayakları yere basan, daha bir şeylere hakim ve daha içinde ukde kalmadan hayatına devam eden biri gibi geliyor.
Evet.
Bu bence başka bir yerde, ım, kolay kolay tecrübe edemeyeceğimiz şeyler. Atıyorum itfaiyeci de oluyorsun bir yerde.
Hı.
Hapse de giriyorsun. Katil de oluyorsun. Bütün personalarını besleyebiliyorsun. Aşık da oluyorsun sonra. Bunların hepsi çok kıymetli bence.
Sen, sen.
Evet, yani de- dediği gibi çok değiştiren, dönüştüren bir deneyim. Ee, kendini çok tanı, tanıman gerekiyor. Yani mecburen kendini tanıyorsun.
Hı hı.
Evet.
Şey yaparsan da eğer ya kendini tanımaktan uzaklaşıp bir kalıba girip bir e, maskelerle yoluna devam edersen hayatına veya kariyerine, hani ben burada böyle görünerek, böyle davranarak güvenli bir alandayım, bu maskeyle hayatıma devam edeyim dersen de e, çok acı çekiyorsun yani
Evet.
Evet.
ve e, gerçekten de bir sanat icra edemiyorsun. E, o yüzden iyi bir oyuncu olmak için hakikaten zaten gerçek olmak gerekiyor. Kendini keşfetmen ve tanıman gerekiyor ve bitmiyor. Yani her yeni rolde, her yeni karakterde bu devam ediyor.
Evet.
E, benim en sevdiğim kısmı bu.
Evet. Peki siz?
Ee, ben böyle bir alıntı yapmak istiyorum. Ee, benim en sevdiğim kadın oyuncuların başında Cate Blanchett geliyor. Ee, işte Cate e, Blanchett böyle bir şeyde, oturumda ya da işte bir söyleşide e, bir soru yöneltiyor e, öğrencilere oradaki. Diyor ki oyunculuk yapmayı niye istiyorsunuz ya da niye seviyorsunuz? Oradaki e, işte gençler de hani şey gibi cevaplar veriyorlar. İşte ben çok fazla şey hissediyorum ve çok fazla verebileceğim şey varmış gibi hissediyorum. Çok şey hissediyorum. O yüzden e, oyunculuk bana bunların hepsinde alan sağlıyor e, falan gibi cevaplar veriyor. Cate Blanchett de şey diyor. Bunların hepsi tamam ama e, oyunculuk her şeyden önce antropoloji, antropolojik bir iş. Yani bizim mesleğimiz e, insan bilimi aslında. E, insanı tanıma, kendini tanıma ama sadece kendini tanımak da değil. E, insanı görme, gözlemleme olduğu gibi kabul etme, e, absorbe etme ve yansıtma, olma aslında bizim işimiz e, oynamak değil. Eğer en üst seviyesinde yapılabilirse aslında nihai amacımız biri olmak, birini oynamak değil. O e, challenge benim hoşuma gidiyor. E, yani tabii ki kariyerimizin başında o noktaya o kadar hızlı ulaşmak çok kolay olmayabilir. Her projede olmayabilir ama her e, işte bunu hedeflemek e, bence insanın oyunculuğa devam etmek istemesinin sebebi.
Evet.
Evet. Habertürk nokta com ekibi adına ben çok teşekkür ederim içten cevaplarınız için. Filminizin gişesi bol olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.